Merhabalar, ben şimdi çeşme yapacağım. İlk önce pipetimi burada keseceğim. Bu çok büyük çünkü. Bu bizim borumuz olacak ama şöyle ölçümüzü <clears throat> buradaki şişeye göre ayarlayalım. Buradan da su buraya içine dolacak. O zaman şuralardan bir yerlerden kesebiliriz. Hemen keseyim. Evet. Bunu açalım. Makas. Evet, bu bizim borumuz. Şimdi bunu ölçüsünü alacağız. Hemen nerede yapacağımı, nereden şey olacak? Şuradan bir yerden akacak. Yani borumuzu buraya takacağız. <clears throat> O zaman biz bunu hemen şöyle olacak ve etrafını biraz nereden deleceğimizi belli edelim. Ben tamamdır. <clears throat> Şimdi biz ben işaretlemiştim. Burayı deldik işaretlediğim yeri. Ve bunu buradan sokacağım. Sokayım. Evet, soktuk. <clears throat> Şimdi bakalım. Böyle çeşmemiz böyle olacak. İçine biz buradaki yumurtayı koyalım. Şimdi çeşmemizi açalım. Bakın doluyor. Şimdi kapayacağım. <clears throat> Kapadım. Bak. Şu an yaptığımız şey hava basıncıyla oluyor. Çok güzel bir şey. Bardağımız doldu sayılır. <laughs> Görüşürüz.